Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Güneş iniyor.
Selamünaleyküm seyircilerim.
İkinin geçti.
Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.
Buna dedim bir çörek itmedi.
Duramadım. Komşum fırın yakıyor. Onun arkasına 2-3 fırın edeceğim. Kızlarla edeceğiz. Onlar çaymış, şep edeceklermiş. Ben çöreği seviyorum. Çörek edeceğim. Koyacağım. Yediğimi yerim, yemediğimi de gelince yerim inşallah.
Ocağı oraya yapmış. Görüyorsun şu karşıya yine.
Oraya yaptım bu yönde.
Ben boşalsam aslında ocağı şu karşıya yapacaktım da şu gül oldu yere. Boşalamadık gari.
Gayrı onda yaza.
<coughs> Onlar adı patates böğürtlemesi.
Çürük çarık. Kesiklerini ettim ya kıyamadım da. Ondan. İyilerini derim, kötülerini atarız.
Şu ne yapıyor? Pancar mı?
He, onda pancar. Onu da tepsiye koyacağım, yarın fırına süreceğim. Allah nasip ederse yarına çıkmamızı.
İnşallah akşama kalma.
Oh be.
Kalırsa ne edelim, ötüyor ki bir derik koruk.
O lambayı ne?
Lambamıza şey te, bir şey tak. Yarın dolsun akşama da.
Babaanne.
Evet.
Artık bak.
Bize tam yeri burada arkadaşlar.
Her yerimiz sızılıyor değil mi?
Eyvallah. Sızlıyor yine de duramıyor. Bugün de
İneğine
ineğine uğraştık. İneği bekledik saat öğlene kadar. Nasıl ineğe 4 sefer, 3 sefer aşı koydurduk.
Yok.
Tutmadı.
Herhalde kurbana gidecek.
Sabahına veterineri aradım. O da buğuya çektirdi dedi. Şey kalmazsa dedi. Sünger atıyorum. Süngerden kalıyormuş. Nasıl oluyorsa. Nail'inkini atmış onun gibi. O da olmazsa kurbana verecek gayrı. Kurbana da bakacak. İneğe de kıyamıyor. İnek de çok güzel.
Güzel la. Ama ne edelim, olmayınca zorla değil.
Bizim komşunun var. Benim diyor ki bizimkinin suyu da az oluyor sattım diyor. Bizimki yeni buzalanınca bile o kadar su dönmüyor diyor.
Bizimkiler sütlü maşallah. Onlarınkinin sütleri hızmış Gülzarlarınkinin. Tanaları iyiymiş de.
Cinsi ayrıymış onlar.
He, cins ayrıymış.
Bunlar et cinsiymiş.
He. Ben sevdalar beni ektiler vallahi. Kopa kopa yemeğimi hazırladım. Şeyimi ekmeğimi suladım. Yok, gelmediler.
Dayısının kızı geleceğimişmiş.
He.
Gelmezse telefon çektirmiş.
Ya da gelmeyeceksiniz diller. Dölleri.
Arkadaşlar o zaman patates çekersen sen çekersin, ben ineğe sayana da çekemem herhalde.
Yok çekemem. Anca soyarım daha ben.
He.
Ben çekerim.
Ben ineğe sağayım arkadaşlar.
Tıngırımı yıkarım. Evde çekerik. Evde çekmezsek gelince çekerik hadi.
Ocakta yaktığından biraz o şeyin altı islenmiş. Zaten bunu şey kullanıyor böyle patatese mateze.
He canım şurada mecbur ateşten islenecek.
He.
De pek yıkamayayım diyorum. İyice yıkadıkça da şey der biliyor musun? Delinir.
He. Çoğu iç siyahmış onun ya.
Kaç tane paket çürümüş.
Ha.
Onu kormu Leyla. Çiçek.
Atayım zaten çoğumuş o.
Atın mı?
He.
Yola ne?
Değil mi?
He.
Duyamazdı.
Aman lan yandım. Allah'ım yandım. Ya Allah ya.
Yananı görür Allah diyor. O zaman ben inekleri sağayım.
Ya.
Sana yardım ederim.
Dursun bak.
Hiç soğusun he.
He, ben daha güneş iniyor diye. Burada üşümeyeyim diye. Pazar burada kalsın diye.
İyi hadi bak.
Eve götürmeyeyim dedim. Kendim yanıyorum.
Hadi sana kolay gelsin.
Hadi sana da. Paketi soydum. Paketi de çekmeye başladım.
Patates de bitirmiş arkadaşlar.
Bitirdim he. Daha bitirdim de çekti. Bekledim iyice oyalandım.
Benim gündüz kapağım ağrıyor. Vallahi niye zor sağdım.
Allah. <laughs> Belayı bulduk.
Herhalde
Kellik var, kolluk var. Leyla.
ben Leyla'ya sürerim diyorum.
Leyla var, hana yüksel çıktı bir de.
Ben herhalde bu süre.
Yo ben senin süreceğim yoksa. <laughs>
Herhalde.
Allah.
Dur bakalım orada inşallah iyi olur.
İnşallah sızılamaz. Allah'ım büyük kurban oldum Allah.
Tanıya yine burada arkadaşlar. Bir tanesi küçük tane on sürüyor. Bir de böyle geviş arkanın ağzından köpük geliyor. Veterinere dedim.
Niye ki? Kurt ne veriyorsun?
Yok ya geçen attık 3 tane hap attık buna.
He niyeymiş?
5 tane ötebeye attık. 10 tane iğne attık. Kilosuna göre hap veriyorlar. Yani ben genelde soymuş, çekmiş.
Allah adamcağız sırmış.
5 patates kalmış.
Yiyin paketin tek bir kaldı.
Ha.
Ha?
Elim yıkanacak benim ya.
Elini yedin mi?
Yüksel getirmiş de elim yıkanacak hiç gitmedim ben.
Yemedin mi? Yemen mi bunu?
Yüksel yiyor yok ya çek var diye. İş görmüyor yine etrafımda arıyor ne bileyim ben ya.
Yok ya ne diyor bu yan şeyler? Öbesteler çuvalıyor.
O beste mi diyor.
Öbeste çuvalıyormuş he. Yemelerden, içmelerden diyor, ne bileyim neylerden diyor. Sabahın şey doktor vardı ya.
Geçen böyle bir şeydin diyemedin ben şey ettim. Leyla yenge niye rencide ediyorsun diyor.
He.
Halbuki şey diyemiyor.
<laughs> Bilemem, ebeste.
O, ne diyor bir daha diyelim. Obezite diyor bak. Obezite, obezite mi diyorlar ona?
He. Obezite. Obezite. Ama sanki yiyeceğin şey mi olacak yüksel?
Avukat mı olacaksın sen okuyup da.
He. Oldum bu işte.
Yeter.
Babam nasıl korktum. Elimi de ağrıttım.
Paketi çektik, soyduk. Anam elim ağrıttı, şeye vurdum. Sıcak suyum da burada da. Paketi soydum, sıcak suyun içine atacağım şeyimi. Makinemi ılığıyla yıkayacağım. Ondan sonra çişmede durulayacağım ahıllarıyla.
Şey yoksa sıcak su var şeyde.
Var da getirmen için bunu örtüyor dedim ağzını, soğumamış, ılık.
Getirin mi?
Dur bakalım, bu yeter herhalde. Zaten bir kıvrılacak. Tırnağımı ağrıttım, şuraya vurdum ya düşecek değil.
Kalk oradan bu yana. Hı.
Ama bunu etmeyin. Karası çıkıyor şey ya.
Makine paslı ki var. Evet. Sana bakan şöyle kamera elimden aşağı doğru düşüyor.
Şunlar kediler yesin. Ha?
Kafan gidiyor.
Kaha yok. Ha, kahayı yine çekmemiş diyorlar. Ben de Yüksel öyle çekiyor diyeyim. Ne öyle diyor. Yüksel öyle çeker diyeyim. Bunlar da kediler yesin uğradım da. Ha, paketi çektik. Şimdi peki. Ha, oradaymış. Onu çekmiş. Ama düşeceğim hiç avratlık ayrım.
Düşecek.
Öyle şittiğime bakma.
Çalış çalış bittik işte.
Eyvallah.
Daha da çalış yok. 60 yaşına girdik.
Daha çalışıyor da. Yoksa çalışmıyor.
O zaman videomuzun bakalım arkadaşlar bu temizlik yapacak.
Sobamıza bakılacak.
Yok mu dolu şey?
Ha, şeye kömür dökmediydim. Şey ortaya iyiydi ya.
He.
Yanıyor değil mi? İçinde yanıyor geçiyor.
İyi ben şu üstümü değiştireyim de daha orada var dolu.
He vardı. O çıkacak işte içinde çıkacak.
Onu ben çıkarırım iyi.
Bunları çeşmemizde durularım. Güzel olur sıcacık. Ya bak elim üşümeden yıkadı güzel. Ilıkacağız.
Bunlar kolay da. Şu içine şeysi gözleri var.
Hangi gözü?
Gözüne doluyor.
Ha şey süze.
He, size kızar.
Ona şöyle bir til gibi bir şey olacak.
Lil olacak, lil gibi.
İyi sana kolay gelsin o zaman ben <clears throat> kaçıyorum.
Hadi.
Evet arkadaşlar hazırlığımız başladı. Gündüzden Leyla Sultan fasulye pişirdiydi. Tavuk aldık. Ona da elmas geldi. Şey yapıyor. Ne? Pilav mı yapıyorsun lan?
Tavuklu pilav yapacağım da. Aslında anlaşmazlık oldu arkadaşlar, merhaba bu arada. Ben bugün Söyle beni aramış, gel Leyla nenem bile gidelim mi diye. Ben dedim ki ben komşulara söz verdim. Siz gidin isterseniz dedim. Ama ben de Söyle vallahi Serpil görünce belledim peceden. O da mı geldi ki diyor. <laughs>
Kapılarda bir şey var mı?
Sevdalam da annemin şeysini izlemiş, videosunu babamın. Söyle demiş ki onlar demiş Aksaray'da evde yokturmuş. Ben de evde kız onlar diyorum.
Söyle çıkmıyor değil mi?
Yok çıkmıyor. Şuraya bir havlu koyduydu annem girmiş şeymiş.
Pilavı da kaynıyor.
Hani göremedim anne.
Tavuğun suyuna pilav güzel olur.
He, suyun içine katalım mı etini? Tadı öyle güzel oluyor. Katın mı öyle, siz dışında mı seviyorsunuz?
Benim fark etmez.
Şöyle su içine katın lezzet içinde.
Babam her türlü yer ki.
İçinde olsun.
Arkadaşlar şimdi evde misafirlerimiz var. Onlar kameraya çıkmaz belki.
Annem domates turşusu getirmeye gitti. Ekmek getirmeye gitti.
Düşüyordum daha yemez aşağıda.
Bak.
Bak yine.
Bana desem ben getirirdim.
Kapıyı bir görmüş babam nasıl vardım taklattım.
Ha.
Hele ki Allah'ım esirgedi vallahi.
Bu adam kim?
Oğlum sen sahilde sakat olacaksın ha.
Annem onların içine çok gitmiş suya
Hele.
Yiyor zaten.
çapasına.
Evet.
Benim kankam diyor şeye
Çocukluyor.
Hele ona bir görsün vallahi.
gidiyormuş diyor. Hadi bakalım.
Leyla Sultan'ın gelenler ta Kızıkhan babası rahmetli ölmeden babasının öldüğü gün onların ekmeğini demişmiş.
Anne bunun altını açmamış. Aç. Kızık.
Çok işimize gitti diyor. Onlar da bize gelmişler.
Annem onların ekmeğindeymişmiş. Babam öldü demişler. Annem orada panik atak olmuş. Bunların ekmeğinde. Ahmet Emmigil'in. Ahmet Emmi'nin oğlu doktor. Bayağı ünlü bir doktor.
Oh, Konya'da doktor.
He. Hatta bel fıtığı şeylerine bayağı bir şeysi var yani.
Hı.
Hastası var. Şunun kapağına baktım da göremedim. Şu değil herhalde.
Yo.
Şu olur mu ki ona? Peki şu. Ana hep küçüğümüş ana.
O da diyor. O zaman videomuzun sonunda görüşürüz arkadaşlar.
Öbürlerini bilmiyor ya.
Arkadaşlar soframız hazırdır.
Gel Hacer.
İçeride bayanlar var. Onlar çıkmıyor.
Vallahi gelin.
İçeride baldız var.
Nene var. Hatun nene.
Leyla, derman elmas bir sürü bacağına.
Al söyle ben Şaşırdım.
Yeme. Vallahi yerim ne var
Sen de ben çay koyacağım bacım.
Tamam, bize afiyet olsun.
Ondan yemeğimizi yiyin de çayımızı çıksın.
Evet arkadaşlar. Tekrar selamünaleyküm. <coughs> Baya çok sütlü. İçeride misafirler var. Salonun kapısını örttüler. Boya nasıl duracaksın boyada diyor. Ben alışkınım dedim. Boyada olduğumuzda alışkın olduğumuzdan şöyle bir renk bulduk arkadaşlar. Bizim YouTube'a yaz dedim ben. YouTube'da 60-65 tane gri yazmışlar. Antres gri diye işittik. O da bunu bildiler. Onda yoğmuş. Bu biraz nasıl pek griye benzemiyor ama bayağı da şeye duvara uydu yani içerinin sisine. Leyla Sultan beğenmedi ama dedim şeyci izleyiciler beğenir dedim. Bunlar bizim köy yerinde biraz cahcahlı oluyor böyle mavi, kırmızı işte ondan sonra yeşil. Burayı boyadım. Pencereler duruyor. Onlar çok iş arıyor ki. Ayrı gelen giden de oluyor. Misafirlerimiz <coughs> akşam vardı 5-6 kişi. Bugün de geldi şimdi 5-6 kişi. İçeride 3 tane daha bayan var. Leyla'nın amcasının çocukları. Kızlık arkadaşı varmış, o geldi. Ama güzel ya. Şöyle bakınca şeyi de boyadık. Sinekli. Sinekli tilini boyamadım da şu şeylerini boyadım. Güzel oldu. Bir de içeriği gösterelim. Şöyle içeride. Şöyle arkadaşlar. Cam örtü. İyi oldu ya. Kuruyunca bir de şunları tinerle silelim şu camı. Şöyle. Şeye bu duvara uygun oldu. Şöyle baktın mı? Böyle renk istediler. Siyah, siyah da çok yazmışlar. Siyah daha yorum biraz okuma dedim. 300 kaç yorum gelmişmiş. Bu boya rengine 60 65 kişinin gri, 40 kişi de siyah demiş. Kahverengi diyen olmuş. Kahverengi diyen de az olmuş ama 15 kişi, 20 kişi. En çok griye şey gelmiş. Biz de sizlerin isteği üzerine bunu yaptık. Olursa yoruma oldu yazın. Olmazsa da olmadı yazın.
Boya bunalttı. Alışkın da olsan sentetik tiner adam bunaltıyor. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hanım Ağa geldi.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Güneş iniyor.
Nasıl olmuş mu?
İyi olmuş iyi. Eline sağlık. Acaba orada mavi kalmış mı ne diyor. Baktım da cama gelenler ya.
Onlar camın içinde de onları şimdi yaş olmaz o. Yarın kuru bu.
He.
İlker de yarın geliyormuş.
İlkayla Rahmem siler Rahmem.
Onlara sildirelim ya şu şeyleri.
Bir Rahmem siler.
Tiner var. Tinerine şitten kahar onlar.
Değil mi?
He, ya da şöyle onu şeyle sıyıracaksın kahar.
He.
Arkadaşlar seyircilerin istediğine göre yaptık değil mi?
He. Seyircilerin istediğine göre yaptım.
Leyla siyah saydı, ben de gri.
Ben siyah saydım, Yüksel beni geçti.
He, griyi fazla istemişler.
Kim geçerse onun olacak dedik. Yükselim oldu. Bu kazandı.
Vallahi iyi oldu, bilmiyorum ben. Bayağı evdeki boyanın rengine yakışır şey oldu.
Çilli oldu değil mi?
He, ona yakışır oldu.
İyi, eline sağlık.
Şöyle güzel oldu ya.
Güle güle kullanalım. Sonrasında boyasaydım o mavileri.
Tili mi?
<clears throat> O tilde boyanacaktı. O mavi bak, mavi ora. Ora olmamış.
He.
Var mıydı boya?
Vardı sil şittim, yıkadım şeyi.
Ana. Orada olacak olmamış ki.
Eskimiş zaten şu til bari. Til.
İyi.
Til eskimiş diyorum.
Yine eski yerde çorlar üstüne biniyorlar.
Ayaklarıyla da basıyorlar he.
Bilmese de eski. Yine de birlik idare eder canım.
He ya. Buna bir til de şuradan şu til renkli içine değiştirdik tilini olsun bari.
<clears throat> Onu bir daha şey böyle boya.
Şimdilik bu kadar. İşimiz bitti gayrı arkadaşlar.
He, misafirlerimi savuşturdum.
Misafirler geliyor.
Sobamı doldurdum, Yüksel'e götürttürdüm. Yüküşte şeyim vardı, onları yıkadım. Şimdi kerbicimiz gidecek fırına. Onlarla uğraşacak işte.
Yarınki videomuzda da çörek
He, çörek inşallah. Elmas itmiyor, Serkan şefes demiş.
gir.
Dermanla biz de diyecek Allah nasip ederse.
Ben aslında yapma dedim. Gel şeyden Allah nasip ederse bilmeye giderim o zaman yap dedim. Bu da yaparım.
Ya gelime gelin çöre gidemezdik daha.
Daha ya 20 gün var dedi.
He, 20 gün buradan var. Yani oradan da gelince misafirimiz gelir.
Misafirimiz gelen giden yiyesi gelir dedi.
Hasta olun, sağır olun hiç bilemem. İşte öyle. Çörün yanlış beni delim dedim koya. Ben yine duramam. Bana yürü dedin mi yürür. Kalan eğlenmez.
Gayrı bu buna durmak yok.
<laughs> Durmak yok da biliyor, yürümem diye diyor.
Akşama gidelim. Ben de akşama da gelen giden oluyor. Sabahın erkenden yakarım dedim. Gidelim çıkalım dedim.
İlkenden gidelim çıkalım.
He.
Hey, kızlarım var evde canım. İlkay'ım var, Rahmem var. Onlar geldikten geldi benim işim kolay. Ben fırında çöreğimi derim, dermanımın çöreğini derim, salarım. Ondan sonra gelirim.
Öyle işte seyircilerim. Birçok sevenlerim varmış. Ta kızlık arkadaşım, kıymet arkadaşım gelmiş, Allah razı olsun. Arfe bacım gelmiş kızıyla mavişim. Ondan sonra o yandan. Bu yandan hep gelenlerim daha ayrı. Hemen yavruları gelmiş, gelinleri gelmiş.
Çapıya gittiğin adam bile gelmiş.
He, Ahmet ağam gelmiş.
Ahmet Ağa.
Herkes geldi canım. Allah razı olsun. Daha da geliyorlar.
Daha dur bakayım, daha dün geldi. Daha yeni başladılar.
<laughs> Ben hemen sevinirim.
Daha çok geldi daha canım.
Sevdiklerim geldi ya. He, kıymet ta kızlıktan belli gelmezdi. Yazık duramamış gelmiş. Allah bin kere razı olsun arkadaşım da. Kızlık arkadaşımız Ayşe'yle bizim.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda sona geldik.
Hayırlı akşamlarınız olsun seyircilerim.
Allah'a emanet olun.
Bir daha diyeyim. Kalın sağlığına.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Haydi yarın görüşeceğiz inşallah.
Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun.